Arkadaşlar merhaba. Yeni bölümümüzün ilk videosuyla tekrardan birlikteyiz. Bu bölümümüzün konusu bir önceki videoda bahsettiğim gibi hackerlar insanların kullandıkları, yani kişisel işleri için kullandıkları, bunlara ev bilgisayarı falan da diyoruz ya da ofis bilgisayarı, fark etmez. Yani sonuç olarak kişisel kullanımlar için olan bilgisayarlara nasıl saldırıyor hackerlar? Bunun hakkında konuşacağız bu bölümde. Gördüğünüz gibi ben bir görsel oluşturdum. Hatta birkaç görsel oluşturdum ama bundan başlayacağız. Şimdi ekranın sol tarafına sunucu bir bilgisayar koydum. Ekranın sağ tarafına da bir ev bilgisayarı koydum. Bu iki bilgisayarın arasındaki farklardan bahsedeceğiz biraz. Biliyorsunuz sunucu bilgisayarların doğrudan kendilerinin sahip olduğu bir public I P adresi var. Ve biz bu I P adresini kullanarak sunucu bilgisayarlara Nmap taraması gerçekleştirebiliyoruz. Bunu bir önceki bölümde yaptık. Nmap taramaları falan gerçekleştirdik. İşte bilgisayarda hangi servisler çalışıyormuş, hangi versiyonları kullanıyormuş, bunları falan gördük. Güvenlik açığı barındıran bir versiyon varsa herhangi bir serviste bunu nasıl exploit edebileceğimizi gördük ve bunları uygulamalı olarak, pratik olarak yaptık, uyguladık, erişim elde ettik, hackledik, kırdık, parçaladık. Ama ev bilgisayarlarında durum böyle değil. Şimdi ev bilgisayarları sunucu bilgisayarlar olmadığı için, yani çok da böyle insanlara hizmet vermeye çalışan bilgisayarlar olmadıkları için, böyle bir şey sunan bilgisayarlar falan da olmadıkları için içerisinde böyle sunucu bilgisayarlar kadar çok da bir servis çalışmaz. Ne bileyim F T P'dir, S S H'tir falan, bunlar ev bilgisayarlarında çok da çalışmaz. Ve ev bilgisayarlarının doğrudan kendilerinin sahip olduğu bir public I P adresi yok. Biliyorsunuz ağ temelleri konusunda bunlardan bahsettik. Ev bilgisayarları, yani yerel bir alan ağının içerisinde bulunan bilgisayarlar, örneğin bir ev ağı olabilir, bir ofis ağı olabilir. Bu tür ağların içerisindeki, böyle küçük ağların içerisindeki bilgisayarlar internete, yani dış ağa çıkarken yönlendiricinin public I P adresiyle çıkarlar. Dış ağdan veri alırlarken de gelecek olan bu veri yönlendiricinin public I P adresine gelir. Yani yönlendiriciye gelir. Yönlendirici de ağ içerisindeki cihazlara bu verileri dağıtır. Bunlardan bahsetmiştik. Yani ev bilgisayarlarında sunucu bilgisayarlar gibi çok da bir servis çalışmıyor. Örneğin F T P, S S H, Samba falan bu tür servisler ev bilgisayarlarında çok da çalışmıyor. Çalışsa bile biz bunları doğrudan böyle hani Nmap'le tarayamıyoruz her zaman sunucu bilgisayarlar gibi. Ev bilgisayarları sunucu bilgisayarlar gibi Nmap'le taranamaz mı? Tabii ki de taranabilir. Bu mümkün. İmkansız bir şey değil. Gayet de yapılabilir yani. Ama şu anda çok da fazla konudan sapmak istemiyorum. Şimdi ev bilgisayarlarında sunucu bilgisayarlar gibi çok da bir servis çalışmıyorsa, yani çok da bir servis çalışmadığı için biz hani Nmap attık diyelim mesela. E bir şey çıkmıyor karşımıza adam akıllı. İşte ne bileyim S S H servisi, F T P servisi, Samba servisi falan filan çalıştırmıyor. E çalıştırmadığı için de hani biz internete gidip mesela aa, bu bilgisayar örneğin atıyorum işte V S F T P D bilmem kaçı kullanıyormuş. Hemen bir internete gideyim bakayım bunun bir exploit'u var mıymış? Varsa nasıl sömürebilirim falan diyemiyoruz. Çünkü adam direkt, yani adam dediğim bilgisayar direkt servis çalıştırmıyor. Ama sunucu bilgisayarlarda biliyorsunuz böyle değil. Bunların içinde birçok servis çalışıyor. Nmap taraması yaptığımız zaman, bir Nmap attığımız zaman bir sürü sonuç alıyoruz. Araştırma yapıyoruz. İşte güvenlik açığı var mı diye bakıyoruz. Varsa exploit falan ediyoruz. O yüzden buraya her zaman sunucu sahibiyle etkileşim gerektirmez şeklinde yazdım. Gerektirebilir, gerektirmeyebilir ama her zaman sunucu sahibiyle etkileşim Gerektirmez. Yani zaten içerisinde hali hazırda çalışan servisler var bu sunucu bilgisayarın. Biz Nmap taramasının sonuçlarında bunları görüyoruz, analiz ediyoruz. Güvenlik açığı var mı yok mu buna bakıyoruz. Eğer bulduysak exploit ediyoruz. Ama ev bilgisayarlarında dediğim gibi durum böyle değil. İçerisinde adam akıllı servis çalıştırmıyor. E o zaman ne yapacağız? Her şey bitti mi şimdi? Ben bu ev bilgisayarını, bu kişisel bilgisayarı hackleyemeyecek miyim? Tabii ki de hayır, böyle bir şey yok. Yine hackleyebilirim. Bir ev bilgisayarını hacklemek de mümkündür. Ama burada genellikle bilgisayarın sahibiyle bir şekilde etkileşim gerekir. İşte burada da devreye sosyal mühendislik dediğimiz konu giriyor. Sosyal mühendislik dediğimiz şey insanları kandırmak, insanları manipüle etmek, insanları hacklemek üzerinedir ve bana kalırsa bir sanattır. Örneğin hackerlar hedeflerinin bilgisayarlarını hacklemek için sosyal mühendisliği kullanırlar. Ya da dolandırıcılar insanları dolandırmak için sosyal mühendisliği kullanırlar. Ne demek istiyorum? Mesela bir hacker bir bilgisayarı hacklemek istiyor. Bu bir ev bilgisayarı diyelim. O bilgisayarın sahibiyle bir şekilde etkileşim kuracak. Etkileşim kurması gerekiyor. Ona sosyal mühendislik uygulayacak. Örneğin karşıdaki kişiyi bir programı indirip çalıştırmaya veya bir linke tıklamaya ikna edebilirler ve bunu yaptıkları zaman karşıdaki kişinin bilgisayarını hackleyebilirler, ele geçirebilirler, bağlantıyı alabilirler. Şimdi hemen backdoor dediğimiz şeyden de bahsedelim. Şöyle fotoğrafı değiştireceğim. Şimdi backdoor nedir? Backdoor'u biz bolca kullanacağız bu bölüm içerisinde. Backdoor dediğimiz şey zararlı bir dosyadır, zararlı bir yazılımdır. Mesela hacker backdoor'u, yani bu backdoor dosyasını oluşturur. Bunu nasıl yapar? İsterse kendi yazar, programlama biliyorsa, ki bir hacker kesinlikle programlama bilmelidir. Olmazsa olmaz diyorum. Bunu kendisi yazabilir veya hazır araçlarla hazır backdoor'lar oluşturabilir ki bu çok da böyle güzel olmaz. Yani dandik oluyor bunlar. Antivirüsler böyle hazır araçların oluşturduğu hazır backdoor'ları kolayca yakalıyor, kolayca tespit ediyor ve hemen engelliyor. O yüzden bir backdoor yazacaksa bir hacker kendisi yazmalıdır. Yani oluşturacaksa diyeyim, bir backdoor oluşturulacaksa hacker bunu kendisi yazmalıdır ya da hazır bir backdoor oluşturduysa bunu antivirüslerin tanıyamayacağı bir hale getirmelidir ki bu da ayrı bir konudur. Yani backdoor yakalandıktan sonra antivirüslere bir anlamı yok çünkü. <laughs> Yani yakalanacaksa ben bunu niye yapıyorum kardeşim? Zaten hani çalışmayacak karşıdaki bilgisayarda falan. Neyse, zaten bizim amacımız insanları hacklemek değil. İşte sağa sola hackleyeyim, onu hackleyeyim, bunu hackleyeyim, arkadaşımı hackleyeyim, eşimi dostumu hackleyeyim değil. Kesinlikle değil. Bunu kesinlikle yapmayın. Yani özellikle bu bölümde gördüğünüz şeyleri, bu bölümde göreceklerinizi, hatta bir önceki bölüm de dahil buna, kesinlikle uygulamayın. Yani pratik olarak ya uygulayın da kendi laboratuvar ortamınızda uygulayın. Yasal çerçevede kalarak, yasal zeminde kalarak uygulayın. Bir arkadaşınız ya da eşiniz, dostunuz üzerinde uygulamayın. Yasal değildir. Başınız gerçekten belaya girebilir. Yani dediğim gibi hiçbir şekilde yasal değil çünkü suç bunlar. Bunları o yüzden kendi laboratuvar ortamınız dışında herhangi bir yerde herhangi bir kişiye uygulamayın. Şimdi konumuza tekrardan geri dönelim. Backdoor'dan bahsediyoruz. Backdoor dediğimiz şey dediğim gibi zararlı bir yazılımdır. Hacker bunu kendisi yazabilir ya da hazır araçlarla hazır backdoor'lar oluşturabilir. Antivirüsler bunu tanıyamasın diye içeriğini biraz değiştirebilir. Tabii ki bunu kodun yapısını, kodun işleyişini bozmadan yapar. Bu dosyayı oluşturduktan sonra kurbanına gönderir. Kurbanı eğer bu dosyayı kendi bilgisayarında çalıştırırsa ne olur? Kurbanın bilgisayarından saldırganın bilgisayarına bir bağlantı gider. Hacker bu bağlantıyı yakalar. Yani burada şu an bir Reverse shell görüyoruz, ters kabuk görüyoruz. Çünkü bağlantı kurbandan hacker'a geliyor. Yani bu dosyayı çalıştırıyor kurban. Kurban bu dosyayı çalıştırdığı zaman bunun sonucunda bir bağlantı tetikleniyor. Bu bağlantı hacker'ın bilgisayarına gidiyor. Hacker zaten bu bağlantıyı bekliyor oluyor. Geldiği gibi çat diye alıyor ve kurbanının bilgisayarının içerisine giriyor. Bu noktadan sonra kurbanının bilgisayarının içerisinde gezinebilir. Dosya sisteminde gezinebilir. Kamerasını açabilir, mikrofonunu dinleyebilir. Kurbanının bilgisayarından bir şey indirebilir. Kurbanının bilgisayarına bir şeyler yükleyebilir. Yani yapar da yapar. Epey bir şey yapabilir. Peki şimdi backdoor'dan bahsettik. Şimdi de Trojan'dan bahsedelim. Çünkü bu backdoor dosyasını çünkü bir insan niye çalıştırsın? Gerçi içeriğini bilmiyorsa çalıştırabilir de. Hani bunu daha masum göstermek için ne yapılabilir? Hemen ona da bakalım. Şöyle alıyorum aşağıya bunları. Şimdi Trojan nedir? Trojan dediğimiz şey tam olarak masum görünen, zararsız görünen ama aslında içerisinde zararlı bir yazılım veya zararlı yazılımlar barındıran tehlikeli ve zararlı bir dosyadır. Örneğin buradaki backdoor nokta exe dosyası az önce gördüğümüz backdoor olsun. Zaten o, ben onu temsil etmesi için böyle koydum buraya. İsmini de aynı yaptım. Bu dosya bir backdoor dosyası. Yani bu dosya bir bilgisayarda çalıştığı zaman bu dosyanın sahibine, yani hacker'a, yani saldırgana bir bağlantı isteği gönderecek. Hacker bu bağlantı isteğini yakalayacak ve kurbanının bilgisayarının içerisine girebilecek. Yani bu dosya bağlantı tetikliyor. Yani bu backdoor kurbanın bilgisayarından hacker'ın bilgisayarına bir bağlantı isteği gönderiyor. Bunun işlevi, amacı bu. Şimdi burada da bir P D F dosyası var. Zararsız bir P D F dosyası, işte ders notları olabilir, işle ilgili olabilir, zattırı zutturu herhangi bir şey olabilir, ıvır zıvır işte her neyse. Şimdi saldırgan geliyor bir P D F dosyasına bu backdoor'u gizliyor. Birleştiriyor yani bu iki dosyayı birleştiriyor. İki dosya bir yerde oluyor ama görünürde bu sadece bir P D F dosyası. Görünüşte bu. Yani bu P D F dosyasını açarsanız bu P D F dosyası açılır. İçeriğini de okursunuz yani. Bir şeye de uyanmazsınız çok da ama arka planda bu backdoor dosyası da çalışır ve saldırgan sizin bilgisayarınıza girmiş olur ve bu sadece siz bu dosyayı açtığınız için olur. Görüyorsunuz bu bir P D F dosyası görünürde ama şöyle bunu çekersem altından backdoor çıkıyor.
Biliyordum böyle olacağını.
Şimdi bu ders biraz teorik oldu, pratik olmadı ama merak etmeyin, yani bunları konuşmamız gerekiyordu. Teorik olarak da olsa bunları konuşmamız gerekiyordu. Bir sonraki videoda ve daha sonraki videolarda Trojan falan oluşturacağız. Pratiğini de yapacağız. Videoyu bitirmeden önce şunu söylemek istiyorum. Açıklamalar kısmına bir P D F dosyası bırakacağım. <laughs> Bu P D F dosyası yapısı itibariyle bir Trojan. Ama çok zararsız bir Trojan, yani sizin bilgisayarınıza zararlı bir yazılım yüklemeyecek ya da benim bilgisayarıma bir bağlantı göndermeyecek. Bunu istiyorsanız indirip çalıştırabilirsiniz. Karşınızda bir mesaj göreceksiniz. Hepsi bu. Daha sonra dosyayı silip bilgisayarınızı gönül rahatlığıyla kullanmaya devam edebilirsiniz diyorum ve bu videoyu burada bitiriyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.